Sevgili dostlar merhaba. Yitik Hazine'de Hikemül Ataiyye'nin 21. hikmetinin manası ile huzurlarınızdayız. İbn Ataullah el-İskenderi Hazretleri 21. hikmette bakınız ne buyuruyorlar. Vahdet bezmine yolcu olan salik, eğer kendisinde vuku bulan keşif ve tecellilerle yetinip duraklarsa, hemen ona hakikat habercileri gaipten hal diliyle seslenir. Durma, vuslatını talep ettiğin hakiki sevgili ileridedir. Devamı var ama buraya kadar olan kısmının birazcık üzerinde duralım. Seyr-i sülûk ehli uzunca bir yolculuğa çıkmıştır. Sonu olmayan desek yanlış bir şey söylemiş olmayacağımız kadar sonsuz bir yolculuğa çıkmıştır. Bu yolculuk esnasında bir takım harikulade haller gerçekleşebilir. Bir takım keşif ve kerametler kendisine verilebilir. Ve Allah muhafaza bazen salik, sofi o keşif ve kerametle meşgul olup gideceği yeri unutur. Buldum zanneder, oldum zanneder. İşte öyle bir zamanda ona hakikat habercileri gayipten hal diliyle seslenir. Şimdi burada bu hakikat habercisi ifadesiyle neyin kastedildiğini bilmiyoruz. Belki izah kısmında karşımıza çıkacak. Bu, ihvandan birisinin kendisine ikazı da olabilir. Belki mana alemindeki bir işaret de olabilir. Başına gelen bir takım sıkıntılı haller de olabilir. Zahiren bir şeyler de olabilir. Bilmiyoruz bu hakikat habercilerinin ne olduğunu. Ama o hakikat habercileri hal diliyle seslenir ona. Durma. Vuslatını talep ettiğin hakiki sevgili ileridedir. Hazreti Mevlana geliyor hatırıma. Buyuruyor ki, demedim mi şu görünene razı olma. Sana yaraşır otağı kuran benim asıl. Rıza övülmüş bir makam. Rıza muazzam bir yer. Ama işte bir tek burada razı olmamak rızanın gereği oluyor. Razı olmamaktan kasıt şu, yoldaki gördüğü güzellikleri sevgili zannetmemek, onunla yetinmemek, buna rıza göstermemek, rıza sahibine ulaşmayı icap ettiriyor. Şunun gibi diyebiliriz.
1000 basamaklı bir merdiven çıkıyorsunuz. Bu merdivenin her basamağı bir yılda çıkılıyor ya da bir günde çıkılıyor. Böyle düşünün lütfen. Açsınız, açlıktan ölmek üzeresiniz. Ve en üstte müthiş bir sofra var. Ziyafet sofrası. Sofrayı kuran o merdiveni çıkacakları düşünmüş. Demiş ki yahu bunlar aç. Açlıktan ölürler. Yukarıdaki ziyafet sofrasına varamazlar. Ne yapayım? Merdivenlere 3-5 merdiven arayla bir şeyler serpiştirmiş. Ekmek kırıntıları, meyve parçacıkları, et parçacıkları vesaire. İki sebepten. Bir, açlıktan ölmesin, onları yesin. İki, bunu görsün ki sofranın nasıl olduğunu hayal etsin. Sofraya daha önce kavuşmak istesin. Gücü artsın, gayret etsin. Orada gördüğün parçacıklar sofradan ufak bir parça. Onu görünce asıl sofraya insan daha bir gayretle, daha bir iştahla, daha bir iştiyakla ulaşmaya çalışır diye serpiştirilmiş. Cenab-ı Hakk'a giden yolda da bir takım böyle güzellikler, insanın hoşuna gidecek bir takım haller, gönlünü meşgul edecek bir takım güzel şeyler karşısına çıkabilir. Fakat orada kişiye düşen dosdoğru menziline ulaşmak için koşmaktır, gayret etmektir. Diyor ki şair, yolumuz yar ile gül bahçesine düştü. Şöyle bir nazar edince güle ben, dedi ki yar, utan yaptığından. Yanında ben varken güle nazar olur mu? O öyle bir sevgili ki onun yanında dönüp güle bakıyor olmanız, gülün güzelliğini görmeniz onu incitir. Onun yanında başka bir şeyle meşgul olmak edepsizliktir. O öyle bir güzeldir. Şimdi o yola çıkmışsın, niyetin o ama yoldaki oyuncaklarla meşgulsün, oynuyorsun. Bundan bahseden bir hikmet. Devam edelim ikinci kısma. Mahlukatın dış görünüşleri süslü ve cazibeli bir hale bürünürse, derhal sana bunların hakikatleri seslenir. Bizler ancak birer fitneyiz, imtihanız. Sakın ha küfretme, aldanma. Bizim dış güzelliğimize kapılıp da marifetullah'tan asla yüz çevirme. Yol, İncecik bir yol. Yol engebelerle, imtihanlarla dolu bir yol. Bakın burada iki kısım imtihandan bahsediyor. Bir, kişinin kendisinde ortaya çıkan bir takım keşif, keramet gibi güzel tecelliler, insan bunlarla oyalanıp asıl varacağı noktayı unutabilir. İşte o zaman diyor, hakikat habercileri gayipten hal diliyle ona derler ki, durma, sakın durma. Vuslatını talep ettiğin hakiki sevgili ileridedir. Yoluna devam et. İkinci arıza da diyor, mahlukat, yaratılmış şeylerin dış görünüşleri ona güzel gelebilir. Evlat, mal, makam, dünya. İşte o yolun yolcusuna bunlar güzel geldiği an dış görünüşleri, o dışı güzel olan şeylerin bir de hakikati vardır. Hakikatlerinin yüzü Allah'a dönüktür. O hakikatleriyle o kişiye seslenir derler ki, bizler senin için birer imtihanız. Çocuk babasına, annesine ben senin için bir imtihanım bunu hissettirir. Makam, mevki, mansıp, mal, mülk adı her neyse hepsi hissettirir bir şekilde. O yolun hakiki yolcusuna sakın aldanma. Bizim dış güzelliğimize kapılıp da marifetullah'tan asla yüz çevirme diyerek onu uyarırlar. 21. hikmet bu. Efendim. İzah kısmında bakalım müellifimiz ne demişler. Bir salik kendisine görünen ilahi tecellilerin ulaşılacak en yüksek gaye olduğuna inanır da duraklama gösterirse, Hak Teâlâ'nın füyüzatına bir son bulunmadığı ve hakiki mahbubun daha ileride olduğu o saliğin kalbine ilham olunur. Cenab-ı Hakk'a doğru yola çıkmış yolcu, bir takım güzelliklerle karşılaşmış ve onları varış noktası zannediyor. 15. merdivendeki ekmek kırıntısını ziyafet sofrası zannediyor. Yol bitti zannediyor. İşte o zaman diyor onun kalbine ilham olunur. Akıllı ol. Sofra ileride. Varacağın yer burası değil. Burası sadece bir durak. Ayrıca mahlukatın zahirinin cazibesinden kastedilen mana, bakın şimdi burada izah kısmında mevzuyu açtı. Halkın itaati, insanların teveccühü, garip olayların görünmesi gibi tecelli esnasında görülen fevkalade hallerin müridin meylini elde etme imtihanıdır. Biz okuyunca hikmette mahlukatın dış görünüşü diye farklı bir şekilde yorumlamış idik. Ondan Geri dönüyor ve Hazretin dediğine amenna diyoruz şu anda. Orada diyor mahlukatın zahiriyle kastedilen şey şudur. Halk itaat eder. Çünkü sen Allah'tan ne kadar korkarsan Allah'ın yarattıkları senden o kadar korkar. Sen Rabbine ne kadar itaat edersen onun yarattıkları sana o kadar itaat eder. Sen Rabbini ne kadar seversen onun yarattıkları seni o kadar sever. İzâ ahabballahu abden emara ibadihi en yuhibbuhu. Hadis-i şerifte Efendimiz böyle buyuruyor. Cenab-ı Hak bir kulunu sevdi mi, mahlukata onu sevmelerine emreder, sevdirir. Şimdi seyr-i sülük yolunda ilerlerken bir takım güzellikler, bir sevgi hali, bir sevilme hali ortaya çıktı. Bir güzellik, bir nur, bir tat, bir hoşluk zuhur etti. Bunun neticesinde halk ona itaat etmeye başlar. Halk ona teveccüh etmeye başlar. Ona yönelir, ona sevgi gösterir. İşte bu gibi şeylerle mürit oyalanmasın, varacağı yeri unutmasın, oldum havasına girmesin diye onların hakikati, o teveccühü gösterenlerin, o hallerin hakikati ona der ki akıllı ol, bu sadece bir imtihandır. O teveccühün sana olduğunu zannetme. Aslına dönder onu. O teveccühün kime olduğunun farkına var. O itaatin kime olduğunun, neden dolayı olduğunun farkına var. Tam tersi de kadın evde sana itaat etmiyorsa o gün Rabbine nasıl itaatsizlik ettiğini düşün. Çocuk sana isyan ediyorsa Rabbine nasıl asi olduğunu düşün. Eğer kul Cenab-ı Hakk'a itaat ettiğinde mahlukat ona itaat ediyorsa ve mahlukun birisi sana isyan ediyorsa bu da senin asiliğin sebebiyledir. Ekseriyetle katiyen böyledir denemez. Ama ekseriyetle, umumiyetle bu böyledir. İstisnaları bir kenara bırakacak olursak. Cenab-ı Hak inşallah kendisine giden yolda ilahi ente maksudi ve rızake matlubi ifadesini bütün hücreleriyle, ilikleriyle, damarındaki kanın her damlasıyla, zerreciğiyle söyleyebilen ve bundan gayrısını istese de ifade edemeyecek halde olan kullarından eylesin. Rızasına kavuşturduğu ve razı olduğu kullarından eylesin. Hakikatin menziline doğru yola çıkarken yoldaki oyuncaklarla meşgul olanlardan olmaktan muhafaza buyursun. Allah'a ısmarladık.